Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle tam kıvamında kandil simidi tarifi paylaşacağım. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Oda sıcaklığında sade yağ, tereyağı veya hiçbiri yoksa margarini kasenin içerisine alın. Bir adet yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, beş yemek kaşığı su, tuz, bir yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı sirke, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir tatlı kaşığı da mahlep kullanıyoruz. Hepsini gördüğünüz gibi kasenin içerisine aldım. Bütün malzemeleri şöyle bir elimle karıştırdım. Şimdi unu eklemeye başlıyorum. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Kullanmış olduğunuz unun markasına göre un miktarı değişebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde un ilave edin. Sizlere çok kolay bir şekil verme aşaması da göstereceğim. Hepsi eşit kalınlıkta ve büyüklükte kandil simitleri elde edeceksiniz. Bakın hamur tam kulak memesi kıvamına geldi. Şimdi yoğurmayı bırakıp şekil verme aşamasına geçtim. Bunun için bir kilitli poşet kullandım. Benim kullandığım poşet küçük olduğu için kilit kısmını kesip şekil vermeye başlıyorum. Bir cetvel yardımıyla hafif sıkıştırarak gördüğünüz gibi eşit bir şekilde yuvarlıyorum. Cetvel kullanmanızı tavsiye ederim. Bu sayede hamuru eşit uzunlukta yuvarlamış olacaksınız. Ben yaklaşık yirmi bir yirmi iki santim uzunluğunda silindir yaptıktan sonra gördüğünüz gibi birleştirdim. Bir tane daha hemen sizlere göstereceğim. Önce elimle hafif şekil verip daha sonra cetvelle bakın çok kolay bir şekilde önce kendinize doğru çekin, rulo yapın ve kaldırın. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar bu işlemi yapmanız gerekiyor. Cetvel işte burada çok işinize yarıyor. Evet, uç kısımlarını birleştirdim ve hazır. Bütün kandil simitlerine bu şekli verdikten sonra tepsiye diziyorum.
Yarısını çörek otlu, yarısını da susamlı hazırlayacağım. Çörek otlu hazırlayacağım için bir adet yumurta sarısına bir çay kaşığı pekmez koydum. İyice karıştırdıktan sonra eşit bir şekilde bütün kandil simitlerin üzerine sürüyorum. Yanlarına ve içlerine de sürmeye dikkat edin. Daha sonra üzerlerine çatalla çizgiler çekip parmağımı önce yumurta sarısına, daha sonra çörek otuna batırıp kandil simitlerinin üzerine yerleştirdim. Dilediğiniz miktarda çörek otu koyabilirsiniz. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında, benim fırınımda yirmi dakikada pişti. Siz pişirme derecesini ve süresini lütfen kendi fırınınıza göre ayarlayın. Evet, çörek otlu olan hazır. Şimdi susamlı olan kandil simitlerini hazırlayalım. Bunun için bir yemek kaşığı pekmezin içerisine yarım su bardağından biraz az su koyup iyice karıştırdım. Bir tane de size elle nasıl şekil vereceğinizi göstereceğim. Hamurun kıvamı çok güzel. Elle de çok kolay bir şekilde şekil verebilirsiniz ama benim size tavsiyem hepsinin eşit kalınlıkta ve eşit büyüklükte olmasını istiyorsanız ilk yaptığım şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Önce pekmezli suya batırdım. Daha sonra susama. İsterseniz iki tarafını da susama batırabilirsiniz. Ben tek taraflı yaptım. Siz arzu ederseniz iki tarafını da pekmezli suya, daha sonra tekrar iki tarafını susama batırabilirsiniz. Yine aynı şekilde yüz seksen derecede önceden ısıtmış olduğum fırında pişirip servis ediyorum. Gördüğünüz gibi hem susamlı hem çörek otlu kandil simitlerimiz hazır. Tam kıvamında kıyır kıyır günlerce bayatlamayan bir kandil simidi yaptık. Umuyorum sizler de yapıp sevdiklerinizle birlikte afiyetle yersiniz. Kandil zamanı da yapıp eşinize, dostunuza, komşunuza ikram edersiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.